Geçtiğimiz Haziran ayında 5 yıllık eşi Mihre Mutlu'dan boşanan İbrahim Çelikkol eşi ve oğluna yeni bir ev tutarken kendisi annesinin yanına taşındı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol 5 yıllık mimar eşi Mihre Mutlu ile Haziran ayında yollarını ayırmıştı. Anlaşmalı olarak tek celsede boşanan çift 3 yaşındaki oğulları Ali için dost kalmayı tercih etti. Şimdi öğrendiğime göre Çelikkol eşine büyük bir jest yapmış. Riva konaklarındaki saray yavrusu evini Hadise Mehmet Dinçerler çiftine kiraya veren oyuncu 70 bin liralık aylık kirayı eski eşine bırakmış. Eski eşinin ve oğlunun rahatı için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan İbrahim Çelikkol onlara da yeni bir ev tutmuş. Hatta eski eşinin dinlenmesi için geçtiğimiz günlerde Akyaka'ya tatile bile göndermiş. Bu arada kendisi de annesinin isteğine göre Cihangir'e annesinin yanına taşınmış. Bu zor günlerde annesiyle birbirlerine destek olan Çelikkol kendine yeni bir ev bulana kadar Cihangir'de yaşamaya devam edecekmiş. Yakışıklı oyuncu gerçekten hem hayırlı evlat hem de hayırlı bir eşmiş. Hürriyet Kelebek yazarı Mehmet Üstündağ. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.